Budur. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sana da. Ya her şeyi beraber yaptık sonuçta.
Yok, bu senin başarın. Ya sen bana ilk gelip restoran açalım dediğin zaman ben dedim bu çocuk yine uçuyor. Ama vallahi açtık.
Vallahi yalan yok. Uçmak böyle bir şey olsa gerek.
O zaman uç uçabildiğin kadar. En iyisi olalım abi.
Ha Bülent, şu ödeme işini hallettin değil mi?
Aklımda abi, gidip geleceğim bugün.
Ya tamam aklında da bugün ödemenin son günü.
Ya Sinan gir içeri, aklımda abi, tamam.
Oğlum her şeyi son güne bırakmaya bayılıyorsun ya.
Anne açma, ışık gözümü alıyor.
Pelin, kızım, yavrum yapıştırdılar mı seni yatağa? Hadi kalk kızım. Ha? Bunlar ne? Abur cubur mu yedin sen? Hiç yakışıyor mu sana? Ayrıca sen bu terk edilme işini çok abarttın. Sen misin canım ilk terk edilen? Ayrıca senin için de ilk değil.
Ay anne çok sağ ol. Yani hatırlattın, çok iyi oldu gerçekten.
Hadi kalk, bir hava alırsın yavrucuğum. Hadi.
Yok ben yeterince havamı aldım, sağ ol.
Yavrucuğum, Filia diye bir restoran açılışı varmış. Oraya gideriz, şöyle şıkır şıkır giyin sen de. Hem el aleme karşı da yıkılmadım ayaktayım mesajını verirsin. Tamam mı yavrum?
Anne, terk edildim, yıkıldım ve lanetlendim. Bir tek Tankut'a verecek mesajım var, ondan da haber yok. Aradığım kişiye ulaşılamıyor. Anne, ben burada yalnız kalıp ölüp gideceğim galiba.
Olur mu öyle şey? Seni çok seviyorum yavrum benim. Hadi bir duşa gir. Hadi biraz kendine gelirsin. Hadi, hadi kızım. Hadi duşa hadi.
Tamam.
Hadi. Uf, kendine gelirsin. Tamam mı canım? Alo. Simay.
Başak, acil durum, depresyon.
Atlatamadım mı dördüncü evreyi daha?
Yok, Süheyla abla aradı. Hemen el atmamız lazım olaya. Bir restoran açılışı var, oraya götüreceğiz.
Tamam tamam.
Ben şimdi Bengüsü'yü annemlere bırakıyorum. Bir saat sonra Pelinler'de.
Tamam öptüm, bye.
Hadi bay. Kızım hadi biraz daha.
Hadi bakalım seni şöyle bomba gibi yapacağız bak. Bu nasıl?
Gerçi benim arkadaşım Bornoz'la da güzel ama.
Bornoz da güzel de hadi bir bak.
Pelin, kız bu ne güzel bir şey. Baksana şuna.
Simay, Pelin'in şöyle çok güzel bir siyah elbisesi vardı. Şöyle açık, dar. Onu getirsenize.
Ay hadi verin bir şey de çıkalım, yoksa vazgeçeceğim.
Tamam dur, dur. Hayır tamam dur bekle. Bir dakika getiriyoruz hemen.
Gayet iyi durdu Ceyda Hanım.
Bu davet benim için çok önemli.
O zaman bunu mutlaka denemelisiniz.
Bu çok güzelmiş. Yani bacaklarım biraz daha uzun olsa hiç düşünmem şunu alıp çıkarım ama... İşte.
Kırmızı Pelin'in rengi.
Dur bir bakayım.
Baksana şuna.
Aa, çok güzel.
Bu bu. Zaten böyle giyersin sen. Hadi.
Tamam bak şöyle yapalım. Ben bunu giyeyim tamam mı? Hadi çıkın. Hadi hadi hadi.
Ama kızım öyle denemeden filan olur mu ya?
Tamam tamam.
Yakışır o sana. Güzel zaten.
Evet, evet.
Aşkım, yalnız sana da takım elbise ne güzel yakışıyor.
Herhalde. Ruhumda iş adamlığı var benim.
Şişt, bana bak. Oğlum bak bugün buraya sosyeteden insanlar gelecek. Sakın ola ki kimseyle öyle abuk subuk konuşmaya kalkışma. İş güç diye köşeye sıkıştırırsın insanları. Vallahi bu sefer gözünün yaşına bakmam, seni kapının önüne koyuveririm.
Aşk olsun anne ya. Nasıl kalp kırıyorsun? Gelmişiz şuraya hep beraber.
E canım benim öyle kalp falan kırdığım yok çocuğum. Bir şey kırmıyorum da yani eğer bir halt edecek olursa önceden uyarıyorum ki kırarım.
Heh, annemin asıl kızı da geldi.
Ay canım benim. Gerçekten kızından hiçbir fark yok. Bak bizler gibi erkenden geldi gördün mü? Allah'ım yarabbim. Kızım hoş geldin güzelim. Oh, oh sen hoş geldin bir tane.
Hoş Bulduk.
Maşallah sana sen pek güzel olmuşsun böyle.
Sinan içeride mi?
E tabii o mutfaktadır. E malum yoğun bir gün. Çalışıp duruyordur. Hadi gel yanına gidelim. Maşallah. Oğlum hadi.
Ya kimse gelmeden bir hayırlı olsun deseydim keşke. Yani Sinan da fırsat bulup gelemedi bir türlü.
Ama biliyorsun sen de bir tane bu açılış gecesi tabii başını kaldıramıyor ki baksana haline. De biliyor musun? Seni aileden kabul ediyor.
Öyle zaten.
Ay. Ne iyi yaptık geldik. Ben size söyleyeyim. Değil mi Pelin'ciğim? Kaç zamandır insan içine çıkmamıştık. Ama birazcık gülsene kızım. Birazcık. Aferin. Hadi. Heh, dik dur. Dik dur Pelin'ciğim. Şimdi şöyle bir yürü de endamını görsünler. Hadi. Hadi. Gül. Evet, hadi gelin kızlar.
Nasıl da giyinmiş. Hayır gören de onur konuğu falan zanneder.
Ama pek güzel bir kız maşallah. Bir de böyle hani boylu poslu, uzun bacaklı, incecik falan olunca elbiseler de pek yakışıyor.
Tanıdık falan mı bu?
Yo, tanımıyoruz.
Ne bileyim böyle özene bezene giyinince.
Aman canım boş ver.
Ben bir tuvalete gidiyorum. Tamam.
Allah Allah ya.
Oğlum bir bakar mısın? Gel canım. Bak Ceyda kızım da geldi. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı bugünümüzde.
Hoş geldin Ceyda.
Ya hoş bulduk yani o kadar güzel, o kadar şık bir mekan yapmışsın ki. Her ayrıntıdan ne kadar zevkli olduğum belli. Artık burası böyle dolup taşar.
Beğenmene sevindim.
Canım beğenmek ne kelime, ben bayıldım yani harika olmuş. Sinan, bu arada bak ben yabancı değilim. Yani çocukluğumuzdan beri birbirimizi tanıyoruz. Yani bu işleri de iyi bilirim. Böyle her şey oldu bitti zannedersin. Bir anda bir şey çıkar. O yüzden ne zaman ihtiyacın olursa.
Teşekkür ederim. Ama biz planımızı programımızı yaparak çıktık bu yola. Bir ihtiyacımız yok yani. Ama yine de sağ ol. Abi, Bülent. Çok pardon.
Ah, yavaş. Sakar pastacı. Ya ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var?
Ben davetliyim canım.
Ya. Ben de burada çalışıyorum.
Hadi ya. Bak şimdi patronuna çok üzüldüm gerçekten. Kim bilir senin döktüklerini toplamak için kaç tane adam çalıştırıyordur burada. Yazık.
Yalnız hatırlatırım. Havalanıp üzerime uçmuştun. Gerçi bu kadar kibirli gezersen öyle pat diye yere çakılırsın işte.
Sen ne sanıyorsun kendini ya? Sen benim pastamı mahvettin.
Pardon ama pastanın yenisini yapıp yolladım mı? Yolladım. Ben görevimi yaptım mı? Yaptım. Gerçekten burada seninle kalıp saatlerce sohbet etmek isterdim ama yapacak işlerim var. İyi eğlenceler. Ha, unutmadan. Tebrikler bu arada.
Ne için?
En son gördüğümde üzerinde gelinlik vardı ya. Damat bey benim için çok selam söyle. Allah ona kolaylık versin.
Sen. Sen benim vücudumdaki bütün sinirleri aynı anda hoplatmayı nasıl beceriyorsun acaba? Dava edeceğim. Hepinizi dava edeceğim. Önce seni pastamı mahvettiğin için, sonra da o Tolga'yı beni nikahta terk ettiği için.
Bir dakika, bir dakika sen... Sen nikahta terk mi edildin? Yani kendi nikahında öyle mi? Çok... Çok pardon yani... Bu... Bu çok büyük bir darbe.
Çok çok geçmiş olsun. Gerçi damat bey de haklı kaçıp gitmekte yani. Sana bu kadar dayanabildiğine şükret.
Sen kim oluyorsun ya? Sen kim oluyorsun da benimle ilgili böyle konuşuyorsun? Uğursuz! Baş belası! Paratoner gibi belayı çekiyorsun, her yere bulaştırıyorsun. Sakın, sakın bir daha benim karşıma çıkma, anladın mı? Sakın!
Ben de gidiyordum zaten.
İyi git. Git git. Patronumu görürsem de söyleyeceğim. Bu uğursuz bu dükkanı iki günde batırır diye söyleyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.